Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, ben Rüveyda Meryem Polat, psikoloji mezunuyum. İstanbul'da yaşıyorum.
Adım Seda, soyadım Yeşilyurt, yirmi beş yaşındayım. Uşak Üniversitesi Gazetecilik mezunuyum.
Adım Ala, yirmi bir yaşındayım. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde mekatronik mühendisliği okuyorum. Son sınıftayım.
Betül İncekul, ee, Yıldız Teknik Üniversitesi Mimarlık son sınıfım. Onun dışında okulda işte normal derslerimiz oluyor. Dışarıda da genellikle gezmekten hoşlanırım. Fotoğraf ve videodan hoşlanıyorum. Bu tarz hobilerim oluyor. Özetle bu şekilde anlatabilirim kendimi.
yirmi sekiz yaşındayım. Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunuyum. iki bin on sekizde mezun oldum. Şu an özel bir yurtta, e, gececi olarak çalışıyorum.
Ben Rana, Mısırlıyım. E, yüksek lisans yapıyorum. Gazetecilik bölüm, e, bölümü. Ve şimdi tez aşamasındayım.
Beyza Hanım merhaba.
Merhaba.
Bize kendinizden biraz bahseder misiniz?
Ben Marmara Hukuk Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda sinema televizyondan da çap yapıyorum.
Bir iletişim mezunu olarak e, göremediğim bazı e, eğitim süreçleri olmuştu. Onu destekleyip medya alanında daha aktif yer almak istiyorum. Bunu da destekleyeceğini düşünerek bu eğitime başvurdum.
Anladım.
Şu şekilde zaten aldığım mimarlık eğitiminin temeli böyle çok yönlü tasarım eğitimi alıyordum. Ee, ve daha sonrasında ben hayatımda medyanın da olmasını istiyorum. Aldığım tasarım eğitiminde medyayla birleştirerek bir şeyler üretmek istiyorum açıkçası. Ee, ama şey hani medya konusunda yeterli bir deneyimim yok. Bu konu deneyimlenmek için böyle bir başvuruda bulundum.
Şu şöyle söyleyebilirim. İlahiyat hani bu alana çok uzak ama hobi olarak ilgileniyorum ve hoşuma gidiyor. Bunu ilgilenirken hani bilinçsiz bir şekilde yapmak istemiyorum çok fazla ya da gelişigüzel olsun istemiyorum. Bu yüzden de biraz daha teknik açıdan kendimi donanmak için, yani teknik açıdan. Bu yüzden de medya eğitimi.
Benim medyayla çok ilgim var. Özellikle e, video montajlarında ve fotoğrafçılıkta. Bu yüzden kendimi bu alanda daha çok e, geliştirmek istiyorum.
Ya aslında benim sinema televizyon seçme sebebim çocukluğumdan beri çok ilgi duymam bu alana. Hem fotoğraf çekmeyi çok seviyorum, hem sinema ile ilgiliyim. Daha sonrasında üniversitede böyle bir imkanım olunca değerlendirdim. Ee, bilişim hukuku alanında ilerlemek istiyorum zaten. Dijital medya, diğer medya konularıyla oldukça ilgili bir alan ve gelişmekte olan bir alan. İkisini harmanlayabilirim diye düşündüm. Aynı zamanda burada verilecek olan tüm Adobe eğitimlerini daha önceden almak istiyordum fakat böyle bir ortam bulamıyordum. Burada böyle kapsamlı bir eğitim imkanı verildiği için başvurmak istedim.
E, aslında burayı tesadüfen gördüm. E, eğitimden e, bana daha çok şey katmasını bekliyorum fotoğrafçılık ve e, tasarım adına. E, normalde eczacılıkla hiçbir ilgisi yok kesinlikle. Tamamen hobi olarak yapıyorum. Liseden beri kendi kendime fotoğraflar çekiyorum. O yüzden böyle bir kurs bulmak benim için çok güzel bir fırsat oldu.
Ben gazetecilik okuyorum. Medya e, benim bölümüm ve kendimi il, e, geliştirmek istiyorum. Yani ben biliyorum montaj ve e, podcast e, ve e, Photoshop e, öğreteceksiniz.
Güzel. Hı hı.
E, o sebeple ben onlar öğrenmek istiyorum.
Bana kişisel gelişim açısından faydalı olmasını ve yeni tecrübeler kazandıracağına inanıyorum.
Ben birazcık böyle dediğim gibi teorik olmayan ve daha böyle pratik eğitimler, canlı yayın eğitimleriniz ve hani Adobe programlarını öğretici dersler varmış. Adobe programlarına daha böyle iyi bir şekilde öğrenmek istiyorum.
Ya açıkçası şöyle, internet sayfasında da biraz inceledim. Hani eğitimlerin adları, atölyeler falan. Ee, Adobe programlarını öğrenmek açısından çünkü çok bilmiyorum ve bunlara hem giriş açısından hem de kendimi geliştirmem açısından hani önemli olacağını düşünüyorum. Bu açıdan hani o alanı, daha teknik alanı beni geliştireceğini düşünüyorum.
Bölümümde aldığım daha çok teorik eğitimi aslında e, pratikle beraber birleştirmek istiyorum. Uzun bir süre. Yani inşallah verimli olacağını da düşünüyorum.
Açıkçası hani fotoğrafa, videoya ilgim olduğundan bahsettim zaten. Bu konuda biraz daha profesyonelleşebilmek istiyorum. Hani amatörlükten daha sıyrılmak istiyorum. Bir de her işin mutfağında uzaktan bildiğimiz dışında şeyler de vardır. Daha mutfağın iç kısmını öğrenebilmek istiyorum.
Şu an derslerimizde zorunluluk var biliyorsunuz. Acaba devamlılık sağlayabilecek misin?
Evet, inşallah yani devam edeceğim. Yani her eğitimde zorunluluk var ve inşallah devam edeceğim. Kendime inanıyorum.
Tamam, çok güzel. Teşekkür ederiz Rania.
Rica ederim.
Evet, inanıyorum. Söz veriyorum sizlere de katılım sağlayacağım. Zorunluluk olması dışında.
Yani tabii ki geleceğime inanıyorum. Hani en azından elimden geldiğince buna devamlılık gösterebileceğimi düşünüyorum.
Ee, şu şekilde ben evet başvuru yapmadan önce sitenizde de gördüm. Ee, ama hani kontrol ettiğimde tarihler benim ders programından önceye denk geliyordu. Dolayısıyla bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum.
Yani bu zorunluluğu karşılamasın.
Evet.
Tamam.
Acil durumlar dışında neden olmasın?
Tamam, teşekkürler. Evet, zaten internet sitesine bakarken hani onu da görmüştüm. Uzun bir program ama yaz boyunca zaten burada kalıyorum ve hafta sonlarına denk geldiği için derslerde böyle ciddi bir sıkıntı çıkmadıkça ben katılabileceğimi düşünüyorum, inanıyorum.
Evet, zaten dediğim gibi yazın e, sırf e, bunun için burada kaldım. Normalde burada yaşamıyorum. E, o yüzden hafta sonları düzenli olarak gelebileceğimin sözünü verebilirim.
Kendinden baştan.
<laughs> Uzun konuşayım ben.
Hangi tarafa doğru?
Baştan başlıyorum.
Thank you dedi arada ya.
Thank you mi dedi?
Demedin mi?
Yok.
Tamam. Teşekkür ederim. Devam mı edelim? Böyle olmaz yani. <laughs> Rezalet ya. Bir de. Evet.
Betül'cüm cevap vermen lazım. <laughs> Cevap vermezsen yapamayacağım.
Çok bekleyenler var.
Evet hadi.
Fenalık geliyor. <laughs> Hiç hazır.
Ay hoş geldin.
Duruyor erken başladı.
Baştan bir dakika.
Çekiyor mu şu anda? Teşekkürler. Ee, eğitimimizden...
Ben girecektim araya da vazgeçtim. Bunlar benim fotoğraflarım ama.
Evet. Ne güzel.
Orayı baştan alıyoruz.
Hocam bir şey diyeceğim burada.
Kayıttan çık. Ya ne güzel gidiyorsun işte. Niye bakıyorsun kameraya?
Tamam, montaj yapabilirsiniz. Tamam.